Aldın mı?
Senin deden de mi rakçıydı be? Düşürdüm birini. Şurada abi. Biri karşıda. Geldi abi. Kendini kaldırmış.
Göremiyorum ki.
Aa, delikten vurdu beni.
Nereden sıkıyor la?
Delikten vurdu beni. Seni koruyorum.
Lan! Tebrik ederim.
Bitir bitir.
Tam ada... Nereden sıkıyor la?
Bilmiyorum. Sen birini bitirdin mi? Ha orada ha. Evet evet. Evet. Ha süper. Ama direkt öldü abi. Bitirdin. Git bizi lootla.